Boğazından büyük bir avın peşine düştün. Şimdi canından olacaksın.
Ah. Bizim avımız her daim büyük olur. Ama bizler yalnız avlanmayız. Bizler yalnız yemeyiz. Kendimiz için hiçbir şey yapmayız. Yalnızca obamız ve milletimiz için yaparız. Peki ya sen? Hiç merak etme. Seni yalnız yemeyeceğim.
Vaazın bittiyse hikayeni burada sonlandırıyorum Osman.
Karargahın yandığında kurtlar ateşi gördüler. Benim hikayem yeni başlar. Yettik beyim! Konstantin. Ee,
Güzel. Oğlun da yetişti. Artık sizi bu meydanda öldürmenin keyfini süreceğim.
Konstantin. Bir bu kadarımız da. Ahan da senin ardında.
Kamil!
Bu meydan Türkiye değil, sana mezar olacak Konstantin. Osman Bey'in kurtları kavgaya yetişti.
Altar! Saldırın!
Gel hele gel kafirin soyu. Bugün Solgur Ağa'nın gazabından payını alacaksın. Yurt bizim, meydan bizim. Bugün size ancak ölüm düşer. Bugün geberip gideceksiniz.
Bak bana. Sen Akaya, benim toprağıma belayı sen getirdin. Akaya, benim kardeşim benim. Gündüz Bey'e sen kıydın. Akaya, bak, benim altlarıma sen kıydın. Altlarımı sen şehit ettin. Hele dur bakalım. Hele dur. Bu topraklarda adalet benim sancağım altında olur. Adaleti ben sağlarım. İşte burada gördüğün yiğitler adaleti sağlamak için cümle cihanda savaşırlar. Sense nicedir benim pusadım altında ölmeyi beklersin. Hayır vaktin geldi.
İç soyu. Gayrı canını bile alamazsın.
Kaldır kafanı. Kaldır kafanı. Seni ben öldüreceğim. Ama cehenneme gittiğinde senden olanlara Osman Bey'i hala yenemedik diyeceksin. Ee, kanımızı da yerde komadık, sözümüzü de yerde komadık. Elhamdülillah! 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 Elhamdülillah!
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Böyle bir işe tek başına niye kalkıştın ki Osman Bey?
Vaktinde geleceğinizi iyi bilirdim. Var olasınız.
Şamil de sağ olsun tam zamanında yetişti beyim. Sayımızı arttırdı.
Ee, hep birlikte hücum etseydik altınları kaçırmaları için fırsatları olabilirdi. Şimdi ise bütün ahali ganimete doyacak.
Bunlar Konstantin'e varsaydı bize doğrulmuş pusat olarak dönecekti.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunca altın bizim hazineye sığacak mı beyim? Ha benim kardeşim. Osman Bey'imizin ganimeti hazineye koyduğu nerede görülmüş ha?
Bu hazine dağıtmakla biter mi bilemedim beyim.
Dağıtacağız ya, elbet dağıtacağız. Bu altınlar milletimizi, devletimizi bay kılacak. Bunlar Bursa ahalisinden zorla alınan altınlar. Onları da onları zulümden kurtarmak için kullanacağız.
Bursa'da zulüm gören sadece tebaa olmadı beyim. Birileri fena bir fitne de çıkarttı. Holafira faş oldu. Bir de bunları Elçim Hatun yapmış gibi gösterdiler. Ha beyim. Buyurasın.
Eyvallah. Eyvallah evlat. Eyvallah. Ama Elçim böyle bir şey yapmaz. Bu it burada yattığı müddetçe Holafire bundan sonra da gayrı rahattır. Bu sorunu kökünden çözdük.
Eyvallah beyim. Ha beyim.
Müsaaden olursa ben Bursa'ya gidip Holafre'yi alacağım. Gayrı orada güvenli değildir.
Şimdi bu itin başını kopardık diye sakın ha tedbirsiz davranmayasın.
Buyurundur beyim.
Tolgura, önden obaya varasın. Biz altınlarla epey geriden geleceğiz. Alplara diyesin, yolda bize eşlik etsinler.
Buyruk sizindir beyim. Sizin için canımı siper edeceğim.
Eyvallah. Kamil.
Beyim.
Yok bu var olasın. Var olasın. Sen ve yiğitlerin büyük iş başardınız. Gayrı rüştünüzü ispat ettiniz. Garbın hudutları sen ve yiğitlerinden sorulacak. Şimdi benim vazifem budur.
Sağ olasın beyim. Yüzünü kara çıkarmayacağım.
Beyim, bu leşleri ne edelim?
Şamil'le Alpları bunları öteye götürsünler. Kurda kuşa yem olacaklar. Haydi Alplar.
Buyurundur beyim.
Haydi.
Haydi davran Alpler. Beyim hududu bize emanet etmiştir. Hudut bildiğiniz namustur. Gayrı canımızdan önde gelir. Allah yolumuzu açık etsin. Amin.